Hepimizin bağlı olduğu bir ağ var. Buna varoluşsal sentez diyoruz. Ezoterizmde anlatılan sevgi, yani klasik koşullu sevgiden farklı olan bir bağlantı alanı. Şimdinin çalıştığı yer de orası. Varoluşsal sentezle, yani birliğin alanıyla çalışıyor. O yüzden orayı hissetmek bize her zaman iyi geliyor. Tek olmadığımızı algıladığımız, güvende hissettiğimiz, güçlü hissettiğimiz, kendimizi teraziye koymadığımız, oldu olmadı, yaptım yapamadım gibi bir yere koymadığımız, daha böyle keyifli, daha nötr, daha barışık, akışkan hissettiğimiz yer orası. Tüm o farklı duygu ve düşüncelerden, doğru yerde olmayan, izlenimi yanlış yere düşmüş olan her tür kavramdan ayrışarak ancak olabilecek bir şey. O hepimizde var. O bizim doğumsal mevzumuz, yani bize ait bir yer. Asla da değişmeyecek. Sadece biz hatırlamaya çalışıyoruz. O yüzden bu ayrışma egzersizleri, tüm bu çaba, tüm her şey bize ait olan o alanı hatırlamak ve oradan yaşamak, oradan bağ kurmakla ilgili.